Merhaba arkadaşlar. Şimdi Aslan'ı açtım burada. Şurada köpeklerle bir şey yaptı. Biraz ortalık sakinleşsin. Şöyle bir yürüyüşe çıkacağız. Orada köpeklerin arasına gitti Aslan. Yine açar açmaz yaramazlık yapıyorsun Aslan. Arkadaşlar bu arada beklenen kar yağdı. Aslan dur oğlum. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur. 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 Dur bakayım. Dur Aslan. Dur. Açamıyoruz zinciri bak. Hadi bu tarafa. Bu tarafa. Bu tarafa. Azap. Bak ya. Gel buraya. Ulan ben size var ya. Buraya gel. Azap. Gel Azap gel. Gel hadi gel. Hadi gel oğlum. Şikayetçiler sizi. Gel buraya. Buraya gel. Azap rahat durun. Şşt. Ya siz niye böyle yapıyorsunuz ya? Aslan. Şşt. Buraya gel. Azap gel buraya, ben sana göstereceğim. Siz niye böyle yapıyorsunuz anlamıyorum sizi ben. Şşt. Gel buraya gel. Şimdi oraya gitmiyorum ki. İyice ortalık şey olmasın. Azap gel bakayım buraya. Lan üçkağıtçı seni. Yaman gel sen de oğlum. Tamam. Nereye? Arkaya mı? Yerler de kayıyor ha. Bu arada arkadaşlar inanılmaz kayıyor bu ineğin de bizi uğraştıracağı var herhalde. Haydi yürü hadi. Ne tarafa gidecek? Böyle mi? Oh. Şimdi düşeceğiz. Oh. Hadi. Üstümüz başımız battı. Oh. Hadi. Nereye gidiyorsun? Bu kimin? Ha biz sizin değil mi? Açar açmaz başladılar. Gittiler buradaki köpeklerin yanına. Ya bir hengame çıktı. Gelin buraya. Gelin buraya. Neyse sakinleşti ortalık. Şöyle ben de kara gideyim de bari. Bata bata gidiyoruz. Bot da giymedik. Aklımız. Arkadaşlar beklediğimiz kar geldi. Söylüyordum size. Kar yağacak, bembeyaz olacak diye. Bugün biraz hava sisli gerçi.
Aman düşmeyelim. Kışın zor şartları başladı. Şşt. Gelin böyle. Azap. Yaramaz Azap. Sinirli arkadaşlar. Şimdi Karabaş olayından dolayı bu aralar gergin. Şimdi dünkü videoda da çok yorum yazıldı. Yani şimdi az önce yanından geçtiğim abiyi duymuşsunuzdur. Kavga ettiler mi diye soruyor. Yani burada bu tarz şeylerin arkadaşlar olması iyi değil. Davara giden köpekler. Yani şimdi dün yazılmış. İşte aç da bir Azap haddini bildirsin. Şöyle olsun böyle olsun. Arkadaşlar burada böyle şeyler yapamayız. Yani insanlarla kavga mı edelim? Yani benim akrabam bile olsa davarını koruyor. Yani malını koruyor. Hayvancılık yapıyor adamın. Sermayesini koruyor. Onun göz bebeği o. O bütün sermayeyi koruyan bir hayvan. Yıllardan beri tecrübeli, güveniyor köpeğe. Kalkıp ben nasıl onu yapayım yani? Hadi köpek yaralandı. Bacağından aksamaya başladı. 3 gün 5 gün davara gitmedi. Şu havaya bakın. Kurt geldi girdi davara. Aldı 5 tane 6 tane. Yani bu olabilir mi sizce arkadaşlar? Yani köpeğe haddini bildirsin diye, işte Azap üzülmesin diye adamın sermayesine mi zarar verelim? Bakın orada açar açmaz ne kadar uğraştım bu kerata yüzünden. Azap coştu gene. Karda gezmeyi biliyorsunuz. Azap çok seviyor. Zeyna, Aslan. Siz niye gitmediniz? Eşek aslan. Açar açmaz gidiyorsun. Kavga ediyorsun. Ortalığı karıştırıyorsun milletle. Bizi birbirimize düşüreceksin ya. Geçen gün de aynısını sen yaptın zaten. Üçkağıtçı. Yaramazlık yapma aslan. Ha? Ne oldu aslan? Ne oldu? Ne oldu aslanım benim? Gel bakalım yürüyelim. Aslan bak zaten kayıyor ortalık. Zap! Gel buraya. Kim o? Aslan. Aferin Azap'a. Gel bakayım oğlum buraya. Aferin benim koçuma. Tam Azap'ın havaları şimdi. Kar yağdı. Bayılıyor böyle havalarda gezmeye.
Zalım da tasmasını düşürmüş. Zaten boldu. Yakışıyor da az şey zalıma. Bir yerde düşürmüş. İnşallah buluruz. Güzel bir tasmaydı o çünkü ben onu Azap'a almıştım ilk geldiğim zamanlarda. Ne oldu kız? Şuradan bir geçelim. Şimdi arkadaşlar böyle bir sis olmasa çok müthiş bir manzara görünecek. O da birkaç gün içerisinde bu sis kalkar. Şimdi ben bu mevsimleri çok seviyorum. Sen ne yapıyorsun kız? He? Ne oldu? Aslanı çok fazla görmüyor ya. Aslan'a yanaşmaya çalışıyor. Sultan gel bakayım kızım. Sultan tedavilerini yapıyoruz. Ayağı yavaş yavaş düzelmeye başladı. Biraz bu şeyden dolayı biraz gerileme oldu. Bu Zeyna'nın kötü bir huyu var. Ayakları çok tutuyor. Daha önce de bir kere olmuştu. Gene bir ufak bir şey olmuş. Sıkıntı olmuştu ayaklarından. Bu sefer daha fazla oldu arkadaşlar. Azap. Ama aferin benim kızıma. Ha bir de unutmayın arkadaşlar. Dün orada amcam bana bağırıyordu. Dikkat ederseniz belki şey bilmeyenler vardır. Amcam Down sendromlu. Bizim normalde aramız çok iyidir. Hatta bir gün onunla bir video yapacağım size. O gün Azap onu kovalamış galiba. Kovalamış demeyeyim de geçerken birdenbire havlamış zincirdeyken. O da bayağı bir korkmuş. Ondan dolayı öyle biraz bağırdı bana. Ben de onunla şakalaşıyorum öyle. Yani öyle şey bir durum yok. Belki yorumları okumamış olabilirsiniz izleyiciler. Öyle anlamış olabilir. Biz her zaman öyle amcamla şakayla karışık takılıyoruz birbirimize. Zaten videoda da kesmedim dikkat ederseniz o bölümleri. Şimdi buradan geçmem lazım. Bu yavru geçemeyecek. Ben kayıp düşerim diye şey yapıyorum.
Ne oldu kızım? E kim dedi sana gel? He? Kim dedi gel sana? Ben geçeyim, sen de gel o zaman, tamam mı? Yavaş yavaş arkamdan. Ha? Gel bakalım böyle. Heh, aferin sana. Aman hadi gel koş. Koş bakayım. Kar keyfi yapın hadi. Şşt, başladınız yine ha. Ne oluyor? Rahat durun. Geç bu tarafa. Şşt, bakın gördünüz mü? Bazen bunu Sultan da yapıyor işte. Biz Zeynep'e suç atıyoruz ama geç bakayım bu tarafa. Hadi geç bu tarafa. Yürü. Yürü. Görmeyeceğim öyle şeyleri. Hep seni suçluyorlar değil mi Zeynep? Bak gözümüzle gördük. Sultan geldi sana hırladı. Aslan parçası. Arkadaşlar bu arada Aslan'a bir dişi buldum. Onun müjdesini vereyim. Çok güzel bir dişi. Fiziği çok düzgün. Bayağı da büyük bir dişi, iri bir dişi. Yakın zamanda onu getireceğim. Şu anda benim arabamda arıza var. Nereden baksanız 4 gündür 5 gündür tamir bekliyor. Tamir yapılacak. Araba yapıldığı zaman o köpeği atıp getireceğim. Söylediğine göre bir hafta içerisinde dişi köpeğin dönemi geliyormuş. Aslanla bir yere koyacağız arkadaşlar. Bizim bir abimizin köpeği. O bana ulaştı. Burada dedi ki sadece aslan dedi. Başka köpek istemiyorum. Çünkü bu dedi tam dedi aslana göre. Ben de tamam dedim. Yani bu müjdeyi de vereyim size. Aslan'a bir dişi geliyor arkadaşlar yakında. Çok da güzel bir dişi. İsterseniz onu Instagram'da bugün paylaşayım resimlerini. Aslan kadar büyük değil ama kalın. Bu arka bacakları çok düzgün. Kafa yapısı düzgün, boynu, fiziği her şeyle güzel bir dişi. Ben iyi olacağını düşünüyorum. Bu burnun üzerinde biraz böyle alalık var. Aslanın kardeşi Tony'de de var biliyorsunuz. Volkan abi geçen videosunu çekmişti. Zalım bu arada fare avcısı olmuş belli. Küçük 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 küçük.
Kar yağmasıyla havada biraz yumuşadı. Hadi gidiyoruz. Hadi yürü. Hadi gidelim, gelin bakalım. Hadi gidelim. Yemek vakti. Ha, yemek yiyeceksiniz. Hadi yürü. Aslan. Sen bugün bayağı hareketlisin ha. He? Bugün bayağı hareketlisin aslan. Niye hareketlisin bugün? Açar açmaz bir o tarafa koşuyorsun. Azap'ı da götürüyorsun olaylara. Hadi yürü Azap. Hadi koş. Aferin oğluma. Hadi yürüyün. Gelelim. Sorunsuz geldik. Gerçi çok sorunsuz gelmedik ama yine de iyiydi. Haydi Azap gel. Videonun başında yaşadığımız durumları çok yaşadık. Biz ortada hiçbir şey yok zannediyoruz. Meğersem Azap biz gelmeden önce dakikalardır o tarafa hedefe kilitlenmiş. Açar açmaz hadi gel diyorsun, bu tarafa dönüyorsun. Azap o tarafa doğru koşmaya başlıyor. Bugün de aynı öyle bir durum oldu. Yaman da keyfi yerinde. Dişimiz de üşümesin. Gitsin. Hadi gel Azap. Hadi yürü. Arkadaşlar Instagram'da paylaşacağım Aslan'a gelen dişiyi. Instagram adresimi yazacağım. Orada görebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum o dişi hakkında. Yakın zamanda Aslan'a o beklediğimiz dişi gelecek. İyi bir dişi. Özellikle ben arka basarlarına dikkat ettim. Gayet iyi bir dişi arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz bakın. Babamın yanına gittiler. Azap başladı yine. Ha, sağ ol, ha, Yaman'a bak. Yaman işte öyle yersin daya. Sinirlendirmeyin kızı. Dur aslan dur. Bizim Yaman'a bak ya. Salo buldun mu, yakaladın mı fareyi? Hadi yürü koş. Karın yağmasına bunlar daha çok sevindiler. Bir heyecan gelmiş, bir aksiyon arıyorlar. Ben oraya fazla girmeyeyim. Şöyle gideyim arkadaşlar. Onları da çağırayım. Yavaş yavaş gelsinler. Şimdi az önce şuraya koştular. Tam da onun ortasında duruyorlar. Gel. Hadi gel. Aferin. Gel. Gelin bakayım. Aferin. Hadi gidiyoruz.
Haydi Azap, hadi yürü. Hadi oğlum. Aferin oğluma benim. Arkadaşlar ben alayım götüreyim. Az önce gördüğünüz açar açmaz hemen olay aradılar. Şimdi gene buradan geçeceğiz. Oraya hızlıca geçelim. Aslanı bağlayalım, Azap bağlayalım. Gene böyle sorunsuz bir şekilde bugünü geçtik. Yani bir ara gördüğünüz ortalık dönüyordu yani kargaşaya. Şimdi tam da oradan geçiyoruz. Ben oradan geçeyim tekrardan. Hatta hep beraber geçelim. Bunlar üçkağıtçılıktan başka bir şey bilmiyorlar. Yani söylemek istediğim şeyler bunlar arkadaşlar. Burası normal bir şey değil. Köpekler kavga ettiği zaman öyle şey olmuyor yani. Köpekler davara gidiyor. Bunu yani bilen arkadaşlarımız vardır mutlaka. Hani belki bu işleri bilmeyen, bu işlerin çok içinde olmayan arkadaşlarımız için bunları söyleyelim. O arkadaşlar belki bilmeden yazıyorlardır. İşte aç Azap'ı da Karabaş'a dalsın. İşte aç da şuraya dalsın. Dalsın dediğimiz köpekler hepsi davar köpekleri. Onları alayım gideyim arkadaşlar. Instagram'da paylaşacağım dediğim gibi aslana gelen dişiyi. Oradan bakabilirsiniz. Yorumlarınızı da orada bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.